Merhabalar. Ee, bugün sizinle C I C D ve ötesi başlıklı bir konu hakkında konuşacağız. İçerikte neler var, neler yapacağız? Birazdan kısa bir özetiyle başlayıp sonrasında bir iki demo ile beraber tamamlayacağımız bir oturum olacak. Aslında iki bölümden oluşuyor gibi düşünebiliriz. İlk bölümde olabildiğince işin e, business tarafını, yani bize ne katar, ne katmaz, neden kullanalım tarafını. İkinci bölümde de nasıl e, bunu yapacağımızla alakalı birazcık daha teknik uygulama kısmından bahsederek devam edeceğiz. Hazırsanız yavaştan başlayalım. E, Twitter'ım Güray Yıldırım T R, web sitem ve LinkedIn adresim burada. Mail adresimi de son slaytta paylaşıyorum. E, ben ne yapıyorum? DevOps S D tarafında beş yıldan fazla bir süredir hem danışmanlık hem de onun yanında e, projeler ya da normal çalıştığım yerlerde e, projeler yapıyorum. Aynı zamanda yazılım ekipleriyle beraber çalışıp onların hayatını iyileştirmeye çalışıyorum. Peki bundan önce ne yapıyordum? Bundan önce de hem gömülü sistem tarafında çalışma fırsatı buldum I O T özelinde, hem de Linux sistem adminlik tarafında da bir miktar çalışma fırsatım olmuştu. Dolayısıyla bunlar birazcık hem beraber hem birbirinin yerine gidenler. Ee, şu an HashiCorp Ambassador olarak aynı zamanda e, hayatımı sürdürüyorum diyeyim ve birkaç etkinliğin de organizasyonunu yapıyorum. Aynı zamanda Containerlar ve Docker isimli Türkçe bir kitabında yazarıyım. Ee, ilk sorum, eğer canlı chat'e katılımcılar yazabilirlerse, aramızda kaç kişi developer ya da kaç kişi operas-, operasyon tarafında çalışıyor? Hani istediğiniz şekilde bunu yazabilirsiniz. Ben ilerlerken aynı zamanda okuyacağım şu anlık. Hani onu beklememize gerek yok. Şimdi çok kısa bir özetle bizim yazılım dağıtımı ya da software delivery diyeyim daha güzel olacak gibi şu an. Ee, nasıl başlayıp devam etti kısmına baktığımızda fiziksel olarak yapılan bir deployment'tan bayağı bir yıl geriye gidiyorum şu an. Ee, yavaş yavaş konteynerlara doğru bir geçiş yaşadık. İşte fizikselle başladık, sonra networkler gelişince networkler üzerinden kendi yazılımlarımızı hayata almaya ya da canlıya çıkmaya başladık. Ee, sanal makineler geldi, en son konteynerler geldi ve gittikçe hızlandık. Ve ikinci sorum da siz yine yazarken ben takip ediyor olacağım chat kısmından. Şu an bir yandan onu da izliyorum bu arada. Ee, C I C D aracı olarak şu ana kadar neler kullandınız? İşte Jenkins, Azure DevOps, GitLab Actions, pardon GitHub Actions, GitLab'ın, GitHub'ın GitLab C I'yi ya da diğer bütün, e, araç gereçleri, ekosistem bayağı geniş biliyorum. Neler kullandınız? Kısa bir sorum var. Konumuzla alakalı olduğu için de bir miktar soruyorum. Ee, şimdi ben yine chat'i takip etmeye devam ederken bir yandan da ilerleyelim.
İlk sorum şu, daha doğrusu ilk konumuz şu. C I C D tarafında elimizde hangi araçlar var? Şu an bir, bir herhangi bir kuruma, şirkete, bir yere gittiğinizde C I C D uygulaması yapılıyorsa, yani Continuous Integration, Continuous uh, Deployment ya da Delivery tarafında bir uygulama yapılıyorsa, Jenkins, Google Cloud Build, GitLab C I, Azure DevOps, Drone C I gibi az önce de bahsettiğimiz bir sürü araç genelde kullanılıyor. Bunun yanında Immutable Build gibi build'lerin birbirinden bağımsız olması tarzında birkaç tane ihtiyacımız olduğu için biz elimizi daha güçlü tutmaya çalışıyoruz. Yani bu pipeline'ları best practice'lerine yaklaştırmaya çalışıyoruz. Bir pipeline içerisinde normal şartlarda hem yazdığımız kodu yayına almadan önce belli kontrolleri yapan hem de bu kontrolleri yaparken diğer uygulamalarla beraber çalıştığında nasıl davranacağına ait yine başka kontroller yapan unit testler, function testler, integration testler, smoke testler, end user testler gibi bir sürü otomatize testle çalışmış oluyor. Ne kadarını yazıyorsunuz? Bu tamamen e, zaman, imkanlar ya da projenin uygunluğuna bağlı. Yalnız buraya kadar bahsettiğim bu kadar şey içerisinde bir developer'ın kendi hayatını kolaylaştıracak şeyler çok az. Bakın, C I C D aslında developer'ın günlük tekrar tekrar yapacağı işleri engelliyor gibi dursa da bunları bir sunucuya atıp elle çalıştıracağınızı düşünürseniz developer kadar e, sistem ekibinin ya da DevOps ekibinin hayatını da kolaylaştırıyor. Yine unit testler bir miktar feedback verse de aslında kodun akışındaki işlevsel faydalara sahip. Ama developer'ın, bir yazılım geliştiricinin günlük hayatta işini kolaylaştırmıyor. E, functional testler ve integration testler zaten developer'a bir miktar yaramakla beraber genelde uygulamanın asıl mimarisini kolaylaştıracak ve genel olarak bütün ekiplerin, hatta ağırlıklı olarak bazen sistem ve DevOps ekiplerinin işlerini kolaylaştıracak derecede fayda sağlıyorlar. Yani demeye çalıştığım şey şu: biz bu araçlarla beraber developerlara yeterli hayat kolaylığını sağlamıyor olabiliriz. Bir developer'ın "Aa, Docker Kubernetes kullanılıyor" dediğinde kendi hayatında bir şeylerin eskiye göre çok daha kolay gitmesini bekleriz. Buraya kadar saydığımız şeyler bir developer'ın hayatını çoğunlukla kolaylaştıracak olsa bile yeterli kolaylığı sağlamıyor. Hatta bazen zorlaştırıyor. Ekstradan yapması gereken işler getiriyor. Peki biz ne yapacağız? Ee, ilk sorumuz şu. Yine aramızda C I C D tarzı sistemleri kullananlar için bir yazılımı production'a taşımanız ne kadar zaman alıyor? Yani ne kadarlık bir süre içerisinde elinizdeki kodu production ortamına taşıma şansınız oluyor? Ben kodumu gönderdim, pushladım ya da yazılım ekibindeki arkadaşlarım kodu pushladı. Bunu production'da, dev'de, stage'de görmem ne kadar sürüyor? Yine ben bunları okumaya devam ediyorum bir yandan. Cevaplarınız için de teşekkür ederim. Konumuz tamamen bununla alakalı. Şimdi biz diyoruz ki ben bir developer olarak Gerçek bir yazılım geliştirme ortamında çalışmak istiyorum. Gerçek bir yazılım geliştirme ortamından kastımız, biliyorsunuz ki bizim için her zaman bir developer'ın bilgisayarıyla bir production ortamı arasındaki farklılıklardır. Hatta en çok gol yediğimiz noktalardan bir tanesi de çoğunlukla bu oluyor. Yani developer arkadaşımızın bilgisayarında bir şeyler kurulu oluyor. Ee, onlarla çalışıyor ama production'a ya da development'a, staging'e gittiğinde aynı araç gerece sahip olamıyor. Ya da database sürümü, başka arkadaşların geliştirdiği mikroservislerin sürümleri, entegrasyon yapacağı yerlerin I P izinleri, network policy'leri, güvenlik araçları, kendi bilgisayarına yüklü olan her şey yazılımın bir yerde çalışıp başka bir yerde çalışmamasıyla sonuçlanabiliyor. Bu da bizim için beklenmedik e, sonuçlara yol açabiliyor. Haliyle biz ne elde etmeye çalışıyoruz? Biz diyoruz ki ben bir developer'ım. Kodumu Kubernetes'in içerisinde geliştirebilir miyim? Yani mümkünse yazdığım kodu ben direkt Kubernetes'te test edeyim. Kendi bilgisayarımda değil. Yazdığım kodu Docker'da bir konteyner içerisinde test edeyim. Kendi bilgisayarımdaymış gibi değil. Olabildiğince izole bir yerde gerçek bir sistemle aynı mekaniklere sahip bir sistemle test edebilmek istiyorum. İkinci ihtiyacım ne? Ben normalde bunu yapabiliyorum ama kodumu commitlemem. Belki çok ufak tefek denemeler için gereksiz bir commit history kirliliği oluşturmam. Ee, sonradan commitlediğim kodun üzerine bir de benim bu kodu C I C D'den geçmesi için beklemem gerekiyor. Bu da benim için ciddi zaman tüketen bir şey. E bununla beraber iki satır, belki bir satırdaki bir değişkeni değiştirip test edeceğiz. Hatayı bulmaya çalışıyoruz. Bunun için bile bu kadar süre beklemek bizim için çok yorucu ve çok verimsiz bir iş haline geliyor. Aynı zamanda production'a benzer bir ortamda test etmekten bizi kaçmaya itebiliyor. E peki, şimdi bir de gerçekler var. Yani ben bir developer olarak şunu biliyorum. Yani biz deneme yanılmayı çok fazla kullanmak zorunda kalıyoruz. Ya belki bilmediğimiz bir kütüphane kullanıyoruz, metotlarını test ediyoruz, hata alarak ilerliyoruz. Çalışırken doğru değeri döndürmediğini görüyoruz. Ama deneme yanılmayı çok fazla yapıyoruz. Bazen kafamız karışıyor, bazen ihtiyacımız oluyor, bazen başka sebepler. Ve pipeline süreçleri bizim için zaman tüketiyor. Yani bu bir, bir dakikada olur, on beş dakikada olur, daha uzun da olabilir, daha kısa da olabilir. Ama pipeline'lar bizim için bir zaman tüketiyor. Biz bu zamanı e, her zaman onlara vermek istemiyoruz. Çünkü işimizi yapmamız gerekiyor, yetiştirmemiz gereken bir sürü projemiz var. Ve bu bizim performansımızı düşürüyor. İşte biz buna negative developer experience diyoruz. Yani bir developer'ın yaşadığı deneyim kötüleşmiş oluyor. Biz daha iyiye taşımanın peşindeyiz. En böyle hani bizim motive olduğumuz konulardan birisi bu.
Şimdi ilk çözüm ne? İlk çözüm, çözümlere doğru geçiyorum artık. Sorunu az buçuk tanımladık. Bir developer'ın gerçek bir ortamda geliştirme yapmasını sağlamak, kendi bilgisayarını kurduğu production'a benzemeyen bir ortamdansa production'da birebir aynı ortamda geliştirme yapmasını ona vaat etmek istiyoruz. İlk çözüm şu, lokalde kendi bilgisayarımızda bir tane Kubernetes cluster çalıştırmak. Burada sorun yok bu arada. Yani ben bilgisayarıma Minikube'le ya da başka bir e, araç üzerinden Kubernetes cluster'ı kurayım. Kodumu onun üzerinde geliştirmeye başlayayım. Bunu nasıl yapacağımla alakalı da bir sürü setup'a ihtiyacım var. Ama en azından bir şeyler denemeye başlamış oluyorum. Yalnız birkaç tane sorun ortaya çıkıyor. İlk sorun şu. Birçoğumuzun çalıştığı yerlerde birçok mikroservis, birçok database, üçüncü parti servis bir arada çalışıyor. Yani bir projenin komponent sayısı onları geçebiliyor çok rahat bir şekilde. Hatta büyük yerlerde yüzleri geçip binler mertebesine kadar gidebiliyor. İşte ben kendi bilgisayarımda bağımlı olduğum servislerin birer kopyasını çalıştırmak istersem bu benim standart on altı giga RAM'li bir bilgisayarı ısıtıcı olarak kullanmamla sonuçlanıyor. Bilgisayarıma sığmıyor. C P U, RAM zaten sistem kaynakları tavan yapmış oluyor. Editörüm bile zar zor ayakta kalabiliyor. Yani benim bağımlı olduğum servislerin birer kopyasını bilgisayarımda çalıştırmam benim için çok ciddi anlamda e, sistem kaynağı gereksinimi demek. Çoğumuzun bilgisayarı bunu karşılayacak düzeyde olmuyor. Aynı zamanda başka arkadaşlarımın kendi yazdıkları servisleri kendi bilgisayarımda güncel tutmam gibi bir sorumluluk da geliyor. Kimin hangi güncellemeyi yaptığına bakmam gerekiyor. Orada bir A P I endpoint değişikliği ya da bir e, protokol değişikliği ya da başka bir senaryo varsa ya da yeni bir servis varsa bunların takibini yapıp kendi bilgisayarımda bunları güncel tutup çalıştırmam gerekiyor. Yani bayağı kendi bilgisayarımda DevOps işi yapar gibi, ufak bir DevOps işi yapar gibi hayatımı sürdürmem gerekiyor ki bu inanılmaz zor bir iş ve otomatize etmesi de çoğu zaman e, mümkün olmayan ya da çok, çok zor olan bir iş. İşte biz bunları yaparken aynı zamanda kendi bilgisayarımızda yaptığımız testler gerçek bir ortamdaki test gibi olmuyor. Yani üç farklı fiziksel makine üzerinde ya da on beş farklı sanal makine üzerinde failover'lar, her an yaşanabilecek network problemleri, ar- arkada çalışan servis mesh'ler gibi birçok e, senaryoyu kendi bilgisayarımı kurmam daha da zorlaşıyor. Monitoring sistemlerini falan da kurarsam zaten bilgisayarımı koca bir data center'daki cluster'mış gibi çalıştırma ihtiyacına kadar iş büyüyebiliyor. Peki biz bu işi nasıl çözeceğiz? Şimdi e, bununla alakalı birden fazla araç ve birden fazla yaklaşım var. Yani bunun tek bir yöntemi yok. Ama ben bugün size iki farklı şeyden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Skaffold. Skaffold bizim için Google'ın geliştirdiği, Google'ın açık kaynak yaptığı diyeyim, e, bir tane proje. Bize Kubernetes Native Development sağlıyor. Yani yazdığımız kodu doğrudan Kubernetes üzerinde çalıştırmamızı, kendi bilgisayarımızda gerekirse hiç test etmeden, hiç build etmeden çalıştırabilmemizi sağlıyor.
E, detaylarından bahsedeceğiz ama bu işi teknik olarak şöyle adlandıranlar da var. Continuous Development. Bakın, biz Continuous Integration'dan, e, Delivery'den, Deployment'tan bahsettik. Ama tekrar söylüyorum, bunlarda hiçbir zaman odağımız aslında developer değildi. Hani bir miktar evet ama çoğunlukla değildi. Continuous Development'ta odağımız tamamen bir developer'ın günlük hayatını iyileştirmek, bir operasyon ekibinin içinde developer'ların ona gelme sayısını azaltmak. E biz şunu istiyoruz. Tek bir komut yazıp enter'a basalım ve kodumuz doğrudan cluster'ın içerisinde çalışmaya başlasın. Canlı olarak debug edebilelim, logları görebilelim, localhost yazıp gerekirse servise bağlanabilelim. Kodumuz cluster üzerindeki diğer uygulamalara doğrudan bağlantı kurabilsin. Yani yazdığımız kod gerçekten bir Kubernetes cluster'ın içerisinde çalışsın. Bizim bilgisayarımızda değil. Ve bunu biz bir sürü teknik takla atarak değil, sadece bir komut yazarak yapabilelim. Burada aldığımız geri bildirime de Continuous Feedback ismi veriliyor. Peki, Skaffold'dan bahsetmeye başladık. Skaffold bizim için ne istiyor? Bir tane YAML dosyası hazırlıyoruz. Hatta kendisi de bizim için otomatik olarak bunu hazırlayabiliyor. Birazdan demoda örneğini zaten göstereceğim. Ee, Bu dosyayı kendisine verdiğimizde otomatik olarak bizim için Kubernetes cluster'ına bağlanıyor. Oraya bizim uygulamamızı deploy ediyor. Logları bize canlı olarak getirmeye başlıyor. İstersek port yönlendirmesini yapıyor. Ve daha önemlisi, biz kodumuzu editörden her save'e bastığımızda otomatik olarak cluster'daki kodu güncelliyor ve cluster'da güncel kodumuz çalışmaya başlıyor. En güzel nokta da bu. Kodu hiçbir zaman kendi bilgisayarımızda çalıştırmamıza gerek yok. Debug yapmak istersek de scaffold'u ayarlıyoruz ve bizim için remote debugging'i otomatik olarak cluster'dan bilgisayarımıza yapıyor. Yani editör, editörümüzden koyabileceğimiz herhangi bir tane breakpoint'i doğrudan cluster üzerinde çalışan kodda debug edebilmemizi sağlıyor. Bu da bizim için developer experience'ın gerçekten çok daha ileri bir seviyeye gitmesini hedeflediğimiz bir nokta. Aynı zamanda birden fazla cluster'ım var, birden fazla config'im var dediğinizde profil desteği sağlıyor. Profiller oluşturup işte e, dev cluster'ında şu namespace'teki şu uygulama, stage'de bu, bilmem hangi bölgede, region'da bu gibi büyük senaryoları da destekleyebiliyor. Dosyalarımızı senkron tutabiliyor. Yani ben bir dosyayı değiştirdiğimde diyelim ki Node.js, Python tarzı bir uygulamadasınız. Tekrar build etmeniz bile gerekmiyor. Reload demeniz, hot reload dediğimiz mekanizmayı kullanmanız yeterli. Otomatik olarak biz bir şey değiştirdiğimizde gidip cluster'daki kodu senkronize ediyor ve birkaç milisaniye, hadi birkaç yüz milisaniye olsun, network gecikmesinden kaynaklı söylüyorum çoğunlukla. İçerisinde sayfayı yenilediğiniz an kodunuzun yeni halini görebilmeye başlıyorsunuz. Çünkü tekrar build diye bir şey yok. Ee, hot reload desteklenen herhangi bir uygulamada, herhangi bir dilde bunu yapabilmemiz mümkün. Ve bir developer'ın sıfır bir bilgisayarda yapmasını planladığımız şey şu: git clone dedikten sonra scaffold run desin ve uygulaması deploy edilsin.
Bonus olarak Skaffold'u isterseniz bir C I C D aracı olarak da kullanabiliyorsunuz. Ee, zaten yaptığınız, hazırladığınız YAML'lar var. Onları belki hiç düzenlemiyorsunuz, belki birazcık düzenleyip kullanabilmeye başlıyorsunuz. Peki biz ne kullanacağız? Şimdi öncelikle şeyi söyleyeyim. Claude Code Extension var. Visual Studio Code ve IntelliJ'de çalışabiliyor. Eğer bu editörlerden bir tanesini, bu I D E'lerden birisini kullanıyorsanız kendisini doğrudan kurup Skaffold ve diğer bir sürü araçla entegre çalışmanız mümkün oluyor. Ee, Skaffold init diyoruz. O bizim için otomatik olarak YAML dosyası oluşturabiliyor. Eğer elle oluşturmadıysanız ya da hiçbir hazırlığınız yoksa Skaffold'a da dair otomatik olarak Kubernetes YAML'larını, reponuzu kendisini falan tarıyor ve sizin için o YAML dosyasını oluşturuyor. Sonrasında bu tek seferlik bir iş. Belki elle yazarsınız, hiç kullanmazsınız. Ama ondan sonra herhangi bir developer bilgisayarında sadece komut satırını açıp scaffold boşluk dev yazıp enter'a bastığında kendi uygulaması Kubernetes'e deploy edilecek. Diyelim ki dev cluster'ında bir namespace'te yetkisi var. Otomatik olarak oradaki kodla senkron çalışmaya başlayacak. Sadece buna ihtiyacımız var. C I C D olarak çalışmak istersek de, çalıştırmak istersek de scaffold run dememiz yeterli. Şimdi demoya geçiyoruz. Ben demoda e, Skaffold'un kendi reposunda şurada yer alan kodları kullanacağım. Examples zaten bize çok ciddi anlamda yeterli oluyor bu arada. Öncelikle Minikube'ü başlatayım. Uzak bir cluster'a bağlanırsam birazcık uzun sürecek e, imaj pushlamam falan gerektiği için. Aynı zamanda bizim şu an canlı yayının network'üne sorun olma ihtimaline karşı da ben lokalde bunun demosunu gerçekleştireceğim. Minikube şimdi benim için ayarlarını yapsın. Ben o ara size kodu göstereyim. Şurada main nokta go diye bir dosyamız var. Golang ile yazılmış. Saniyede bir kere Hello Cloud Talk olarak ben burayı değiştirdim. Ee, saniyede bir kere komut satırına bunu döken bir uygulamamız olduğundan bahsediyorum. Bu başlar başlamaz ben sadece buraya scaffold dev yazıp enter'e basacağım. Bakın, burada Kubernetes pod YAML'ı var. Bu deployment falan değil. Çok basit olması için sadece pod olarak tutulmuş bir uygulama. Ee, Minikube başlar başlamaz burada enter'a basacağım. Sonrasında bunu deploy edip Docker file'ı otomatik olarak build edip main nokta go'da herhangi bir değişiklik yaptığımda otomatik olarak oraya senkronize etmeye başlayacak. Bu birazcık sürebilir. O arada e, ben de hemen okey, bu ayarlandı. Hemen kontrol edelim. Ayağa kalkmayan bir şey varsa onu bekleriz. Bunlar kendine şimdi gelir. Scaffold dev yazıp enter'a basıyorum. Scaffold otomatik olarak bizim kodumuzu build etti ki zaten build ettiği hali bende vardı. Ee, ve otomatik olarak cluster üzerinde çalıştırmaya başladı. Buradan tekrardan kubectl get pods diyerek getting started ismiyle çalıştığını görebiliriz. Şimdi ben hemen yeni bir komut satırında Main nokta go'yu alıp Hello CloudTalk Global olarak bunu değiştirip kaydete bastığımda scaffold ekranı burada bir değişiklik gördüğünü ve tekrardan bu imajı build ettiğini söylüyor. Yani ben Vim'de yaptım ama herhangi bir e, I D E'de, Visual Studio Code'da ya da başka bir yerde de bunu yapabilirdim. Bir değişiklik yaptığımda otomatik olarak Kubernetes'teki e, pod'u güncellemek için imajı build etti, Kubernetes'e yükledi ve çalıştırmaya başladı. Ben sadece o değişikliği yapmıştım. Şimdi tekrardan bakarsak e, restart'ını etti. Yeni imajla beraber bunu çalıştırmaya başladı. Haliyle benim yaptığım değişiklikler canlı olarak karşılığını o tarafta bulabiliyor artık. Bizim için tek komut scaffold dev dememiz yeterli. İkinci demomuz da Node.js artı Python içeren. Yani ben tekrardan build beklemek istemiyorum. Benim yazdığım programlama dili ve frameworkler de kapataç bile gerektirmiyor. Otomatik kendini reload ediyor. Dosyanın değiştiğini oraya senkronize etse dosyayı yeterli. Bir daha Docker build'e de gerek yok dediğiniz noktalarda ki bir sürü senaryoda bunu sağlayabiliyoruz. Hemen hot reload örneğine doğru geçiyorum. Hot reload örneğinde tekrardan scaffold dev'i çalıştırırsam burada bir Python, bir Node.js kodum var. Şunu bir kapatmış olalım. Scaffold dev'i çalıştırdım. Şimdi otomatik olarak Python'ın kendi imajını e, ve Node.js'in kendi imajını build edip cluster üzerinde çalıştıracak. Buradan hemen bizde çalışan podları görelim. Canlı olarak izlemek istediğimi söyledim. Bakın, bir tane Node.js'in, bir tane Python'ın podu şu an burada ayakta. Hemen buraya tekrardan geliyorum. Python içerisindeki koda gelip buna CloudTalk diyorum ve kaydediyorum. Buraya tekrar baktığımızda değişikliğin olduğunu algıladı ve dosyaları sadece senkronize etti. Çok kısa bir sürede çoktan benim uygulamam kendini reload edip çalışmaya başladı. Yani <clears throat> gerçekten minimal sürelerde bunu yapmam mümkün oluyor. Buraya, buradaki şimdi ünlem sayısını bire düşürüp kaydet der, buraya gelirsem şimdi değişikliği algıladı ve senkronize edip tekrar başlattı. Yani zaten aşağı yukarı kendi çalıştığım e, geliştirme ortamında start'a basmamla yakın bir süre içerisinde ben gerçek bir cluster'da değişikliklerimi izleyebilmeye başlıyorum. E, tamam güzel de bunlar cluster üzerinde çalışıyor, loglarını görüyorum filan. Peki ben buna localhost yazıp nasıl bağlanacağım derseniz bunu kapatıyorum şimdilik. Birazdan tekrardan başlatacağız. Port yönlendirme istersek, yani ben kendi uygulamama nasıl bağlanıyorum? Localhost beş bin, localhost üç bin. Yani cluster üzerinde benim uygulamam dışarıdan ulaşılamıyor olabilir. İşte bu senaryolarda buraya port forward eklersek otomatik olarak kendisi kubectl port forward'ı bizim yerimize çalıştıracak. Bakın bunu ekledim. Çok kısa takip edelim. Zaten çok az bir şey kaldı kendisinin.
Ee, bu imajları build edip yayına aldıktan sonra bana yaptığı port yönlendirmelerini şurada yazdı. Dedi ki localhost üç bin ve localhost beş bini kullanarak Node.js ve Python uygulamasına gidebilirsin. Şimdi ben tekrardan Python, Python uygulamasını açtım. Bu şekilde bıraktım. Ee, Python uygulaması beş bin üzerindeydi. Geldim burada localhost beş bine bağlantı kurdum. Ve Hello World from CloudTalk'u localhost üzerinden görebiliyorum. Ama bu şu an Kubernetes üzerinde çalışan bir uygulama. Tamam, bunu yaptık. Peki bizim istediğimiz neydi? Şurada bir değişiklik yaptığımda CloudTalk global olarak değiştirip kaydettiğimde tarayıcıya hemen geri dönüyorum. Yenilediğim anda e, güncellenmiş halini görüyorum. Yani bir developer'ın yaşadığı tecrübenin bu derecede olmasını istiyoruz ki rahat bir şekilde kendisi bu ortamın içinde geliştirebilsin. Artık yazdığı kodda Kubernetes kaynaklarını kullandığında kod gerçek cluster'ın içerisinde çalıştığı için doğrudan diğer servislere e, bağlanabilir. Monitoring'ini normal gerçek monitoring sistemi üzerinden yapabilir. E, network kuralları varsa Kubernetes üzerinde onlar onu etkiliyorsa bunu gerçekten yaşayarak görebilir. Secret'lara, volume'lere neye istiyorsa da kodu üzerinden bunlara erişmesi mümkün olacak. Çünkü gerçekten bir cluster üzerinde çalışan koddan bahsediyoruz. Port yönlendirmenin nasıl çalıştığından azıcık bahsettim ama daha detaylı bilgi isterseniz bu link bize yardımcı olacaktır. Ee, şöyle kendisini almış olayım ve tekrardan buraya dönüp devam ediyorum. İkinci göstereceğim araç yine tamamen bu konuyla alakalı olarak kullanacağımız bir araç. Ee, aracın adı Gap. Aracı birkaç arkadaşımla beraber açık kaynak olarak geliştiriyoruz şu an. Ee, Enterprise özellik eklemeyi ilerleyen düzey, e, ilerleyen dönemde düşünüyoruz. İlerleyen dediğim yakın bir dönemde bu arada. Peki Gap sizin için neler yapıyor şu an? Gap'i uygulamanızın olduğu dizinde çalıştırdığınız anda, o klasörde başlattığınız anda sizin için otomatik olarak Dockerize ediyor. Eğer bir Docker file yoksa uygulamanızın çalıştır, çalıştığı programlama dili ve framework'e göre otomatik bir Docker file üretiyor. Docker file ürettikten sonra bu Docker file'dan bir imaj build ediyor. Docker build işini de otomatik olarak yapıyor. Sonra Kubernetes'e uygulamanızı deploy edebilmeniz için size YAML dosyaları üretiyor, Kubernetes'te çalışması üzere. Sonrasında e, build ettiği Docker imajını Kubernetes YAML'ın içerisine yazıyor. Ve ismini de son attığınız commit'in I D'si olarak giriyor. Bilgisayarınızda bir tane lokal Kubernetes cluster'ı kuruyor. YAML'ları bilgisayarınızda kurduğu Kubernetes cluster'ına deploy ediyor. İmajı da oraya upload ediyor. Dışarıdan bir image registry falan kullanmanız da gerekmiyor.
Sonrasında size ingress kuralını tanımlayıp localhost bilmem hangi port diye bir tane adres veriyor. Şimdi göreceğiz nasıl çalıştığını. Doğrudan Dockerize edilmiş uygulamanızı orası üzerinden bağlanabiliyorsunuz. Gap'i daha sonra çalıştırmak isterseniz bu komutu kendi bilgisayarınıza yazmanız yeterli. Otomatik olarak bulunduğunuz dizindeki projeyi Dockerize ediyor. Şu an Python destekliyoruz. Ee, önümüzdeki hafta nokta net Core desteği de beraberinde gelecek. Tekrar söylüyorum, açık kaynak bir uygulama. Peki nasıl yapacağız? Ee, burada benim bir kodum var. Kodum sadece bir tane JSON döndürüyor bana. Ve e, şu an kullanmayacağımız bir tane Dockerfile burada yer alıyor. O yüzden ismi farklı zaten. Requirements T X'te de bağımlılık.
Güray Bey, son beş dakikamız.
Tamamdır. Ee, bağımlılıkları içeriyor. Ben buraya gap yazıp enter'a bastığımda benim için otomatik olarak uygulamamın Docker file'ını oluşturdu. Docker ignore'unu oluşturdu. Uygulamamı Docker build'de build edip son commit'in I D'siyle tagledi. Kubernetes YAML'larını oluşturdu. Deployment, service, ingress ve horizontal pod autoscaler, yani auto, autoscale için gerekli YAML'ı da oluşturdu. Şimdi bilgisayarıma bir tane Kubernetes cluster'ı kuruyor. Bu cluster'ı kurduktan hemen sonra benim için oraya bu YAML'ları deploy edecek ve ondan sonra da ben e, Kubernetes cluster'ına bağlanıp ne çalışıyor ne çalışmıyor diye bakıp sorgulama yapabileceğim. Bunun sonraki aşamasında ekleyeceğimiz özelliklerden bir tanesi de var olan YAML'larınızı tanıyıp otomatik olarak düzenleyebilmesini sağlamak ya da soru cevap şeklinde. Yani Kubernetes YAML'larıyla uzun zamanlar harcamak yerine e, basit bir arayüz üzerinden YAML'larınızı düzenlemenizi sağlamak eklemeyi planladığımız uzun vade e, özellikleri arasında. Bu da bizim için ciddi anlamda e, süre avantajı sağlar diye planlıyoruz. Özellikle bütün development ya da operasyonda Kubernetes YAML'larıyla uğraşan kişiler için, ki zamanımızın büyük çoğunluğu zaten biliyorsunuz bunlarla geçiyor. İmajımı import etmeye başladı. Ee, bunu da içerideki Kubernetes cluster'ını import ettiği anda bana şurada dedi ki ben ingress tanımlamasını yaptım. H T T P portu burada, localhost otuz iki bin yedi yüz seksen yediden bağlanırsan H T T P, yine içerideki kurulu olan ingress'e, bu arada içeride bir ingress controller'ı var. Ee, ona H T T P S yani T L S üzerinden de bu porttan bağlanabilirsin dedi. Bir de bonus olarak da şunu yapıyor. Şu anlık Azure Kubernetes servisi destekliyoruz. Terraform'la Infrastructure as Code olarak e, Azure üzerinde otomatik cluster oluşturup bu cluster'a sizin uygulamanızın adını verecek bir tane JSON dosyası oluşturuyor. Bu JSON dosyasını Terraform'a verirseniz sizin için Azure üzerinde otomatik olarak cluster'ı oluşturuyor. Daha sonra isterseniz bu YAML'ları o cluster'a deploy edebiliyorsunuz. Yani kendi bilgisayarınızda olması dışında Azure üzerinde bunları yapmanız için de altyapıyı size sağlıyor.
Şimdi bana neler oluşturdu? Dockerfile burada. Otomatik olarak Dockerfile'ımı oluşturdu. Ee, şu dizinin içerisinde Terraform'a verebileceğiniz bir JSON dosyası var. Azure Kubernetes servisi üzerinde e, kurulum yapıyor. Sizin için cluster oluşturuyor. Burada YAML dosyalarımız var. Dört tane az önce bahsettiğim dosyalar. Ve bunun dışında Docker ignore dosyasıyla beraber bir de kubeconfig'imiz var. Şimdi ben bu kubeconfig'i kullanmak istersem kubectl get pods deyip bir durumlarına bakalım. Ee, bizim uygulamamız buradaydı. Şu an çalışır durumdaymış. Hemen birazcık yukarıya çıkıyorum. Nereden bağlanacağımı bana söylemişti. Şuradan girebilirsin demişti. Buradan girmeyi deneyelim. Slash number dersek bizimki JSON döndürüyor. iki saniye bir beklemesi var kodun içerisinde. Sonra da sayısını döndürmeye başlıyor. Haliyle Gap bizim için otomatik olarak hiçbir Dockerize bile edilmemiş bir Python uygulamasını şu an alıp lokal Kubernetes cluster'ınızı kurup YAML'ları e, hazırlayıp deploy edip falan her şeyi hazırlayıp anahtar teslim bize verebiliyor. Özetle e, şu an geliştirdiğimiz bir developer'ın ya da bir sistem DevOps ekibinin e, kaynak kodundan Kubernetes'e geçişini uçtan uca tamamlamasını planladığımız ve YAML'larla sizi minimum uğraştırması üzerine gittiğimiz araç Gap, e, development sırasında yardımcı olması için hazırladığımız araçsa bizim için şu an e, Skaffold ve birkaç tane daha farklı araç ve daha farklı yaklaşım mevcut daha önce bahsettiğim gibi. Benim diyeceklerim bu kadar. Q A'yı sonrasında da takip ediyor olacağım. Bir şey olursa da herhangi bir sorunuz ya da herhangi bir e, görüşmek istediğiniz bir şey olursa iletişim bilgilerim burada yer alıyor. Onlar üzerinden haberleşebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Galiba zaten tam süreyi de oturtmuş olduk. Yaklaşık bir dakika kala. İyi etkinlikler diliyorum.